Bak şimdi. Pişt, pişt. Dairesel hareketler yapmana gerek yok. Elini sabit tutsan daha düzgün olur.
Ben böyle çalışmayı seviyorum.
Hmm.
Kuzum, o nasıl lehim? Ay hep yamuk.
<laughs> Ayça yüklenme kıza. Baksana. Daha acemi.
Arkadaşım, sizin işiniz yok mu?
Bak, biz düşman değiliz. Ver bir göstereyim.
Al.
Bak. Bu şekilde yaparsan daha hızlı biter.
Teşekkür ederim ama kendi işimi kendim yaparım. Yerine geç. Yoksa yarışmadan atılacağız.
Yetenekli birine benziyorsun. Niye o komik çocuklarla birliktesin sen?
Kuzum, o çocuklarla el arabası bile yapamazsınız.
Arkadaşlar, lütfen kendi aranızda konuşmayın. Takımlar arası iletişim yasak.
Tamam hocam. Sizin yüzünüzden uyarı aldım.
Ay amma da alıngan çıktın ya. Takım ararsan seni yıldızlara asistan olarak alırız. Hı? Devam edelim Ayça.
Bu hazır.
Ben biraz hava alayım.
Tamam.